CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Edirne Kent Ormanı'na yapılması planlanan Millet Bahçesi'ni Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirdi. Söz konusu alanın doğal orman olduğunu belirten Gaytancıoğlu, Millet Bahçesi'nin Edirne'de başka bir alana da yapılabileceğini ifade etti.
Sayın Başkan, AKP zihni sinir projelerinin birini Edirne'de halkımızın tepkisine rağmen yapmaya çalışıyor. Söğütlük Ormanı olarak bilinen Edirne'de kent ormanını Millet Bahçesi yapacaklarmış. Üstelik 246 milyon lirayı da burası için harcayacaklar. Millet Bahçesi yapılmak istenen alan zaten doğal orman ve halkımız tarafından piknik yeri olarak kullanılıyor. Millet Bahçesi yapacak yer mi bulamadınız? Doğal ormanı betona dönüştürmek hangi aklın işidir? Yapacaksanız gidin, Edirne'de Millet Bahçesi yapacak bir sürü alan var. Sabah akşam her yeri betona dönüştürmek isteyenlerin bilinçaltını bilimin incelemesine havale ediyoruz. Yapacaksanız insan gibi iş yapın. Paraları doğayı katletmek için harcamayın. Saroz'a yeterince zarar verdiniz zaten. 246 milyonu buraya harcamak yerine gelin Edirne'nin bir türlü bitirilemeyen sulama projelerine kaynak ayırın. Keşan Enez yolunu kanı yol olmaktan çıkarın.